Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu şimdi şey. Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Videoyu kapattıktan sonra adam var. Fişek buldum arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra bu evde daldım. Botmuş, tamam tamam, sıkıntı yok, bot. Arkadaşlar bu 6. bölümün devamı olacak. Şu üst kattan fişek buldum arkadaşlar.
Watch out!
Fişek fişek. Fişek buldum. Fişek be, yes be. Abi fişek buldum ya. Bot sen nereye kaçarsın be? Öl. Arkadaşlar fişek buldum abi, fişek. İnanmayanlar bak burada, dur. Dur yere atayım da göstereyim. Dur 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 dur. Bağırmaktan çıldırdım. Bak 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 şuna bak. Şu güzelliğe bak arkadaşlar. Alalım şunu. Aç oğlum şu kapıyı. Doldur şunu. Koş. Nerede atsam? Şimdi buraya atsam. Buraya atsam mı? Buraya atsam mı? Buraya atsam mı? Ananı bot. Tamam bot gitti. Lan ne oluyor lan? Aa, tamam pardon arkadaşlar. Size bağırmadım. Atıyorum. Dur ağaca falan gelir arkadaşlar, çok korkuyorum. Ağaca falan gelsin. Yani yuh. Şöyle tam ortalık yerde bırakayım. Hı. Boom. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Get down! You're blocking my view!
Fişeği de alırım ne olur olmaz. Şu evden de fişek çıksın yemin ediyorum.
Watch out!
Google Play kodu da açacağım anasını. Abi fişek ya çok güzel. Yes. Fişek kesin adam gelir ya. Bak school'dan gelebilir aslında. Ödüm patladı lan. Gördüm fişeği, yarım tutamak zannettim ama fişekmiş. Şimdi at gitsin ya. At gitsin. Aa dur şunu şuraya koyalım da gelen bunu fişek sanar. Şöyle şuraya koyalım bak. Tam şuraya koyalım. Oo fişek buldum diye gelsin buraya. Şu sisi de buraya falan koyalım ki fake zannetmesinler, anladın? Şunu şuraya koyalım. Fake zannetmesinler diye. Çantayı da şunu şöyle etrafını falan diyecek de. Şöyle mesela şöyle koyalım. Tamam fişeğimizi alalım. Oğlum bak red zone'a falan ölürsem çıldırırım bak. Vallahi çıldırırım oğlum. Oğlum kesin takım, bir takım gelecek. Kesin bir takım gelecek arkadaşlar. Bence bir takım falan belki gelir. O zaman da ölürüz zaten. Banko ölürüz.
Ay. Arkadaşlar fişek lan fişek fişek. Allah'ım içinde AVM 8X. Başka hiçbir şey istemem. Zırh kas çıkmasına AVM çıksın. Abi ne olur AVM be. AVM ne olur. Ne olur AVM ya. Ne olur ya. Ne olur ya, ne olur. Altını kalmayalım. Groza MK mı? Olsun olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne olur no problem. MK geldi. Onu satayım. Yanıma düştü. Lan. Kaç kaç kaç. Uğursuzluk falan geldi. Lan kaç. İşte bu Groza MK çıktı, tam sakin. Allah Allah. Allah, eve gir çabuk, eve gir. Tamam. Heh, bitmiş zaten. Of. Arkadaşlar benim bol bol 7.62 bulmam lazım. Bol bol. Aslında o kadar da az yokmuş ya. 265 tane varmış. Şöyle içelim. Allah'tan buraya gelmedi hiç kimse. Ben bir bootcamp'e, ay bootcamp diyorum ya. Bir Pochinki'ye bakayım. Videoyu durdurayım. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Oh, abi hayatımda bu kadar yani bu kadar böyle bir yerden fişek buldum ya. Abi. Bak hala şey duruyor bak. Ne, hangi evde lan? Ha şöyle şöyle arkadaşlar.
Watch out!
O evden çıktı. Çıldırdım abi, çıldırdım. Çıldırdım ya vallahi, kafayı yedim kafayı. Bu maç win gelirse var ya, öf be. Bana dürbün lazım, bir de 7.62 lazım. Aha dürbün dedim, dürbün çıktı, 4 çıktı. Ben Groza Holo oynarım. Zaten sevmiyorum fazla. Ay. Abi Groza MK ya, işte bu ya. Bir tane daha fişek bulursam kafayı yerim arkadaşlar. Aman aman, gerek yok fişeğe, boş ver. Kafayı yerim. Aha. Ağzından drop atıyor herhalde. Çok yakın lan. Ne oluyor, AVM 8 çıkıyormuş. Dur lan. Çıkıyor. Ya benimki orada, ha bayağı uzak. Ona gider miyiz? Gitmeyiz ya, boş ver. Oha bir tane daha mı? What? Ha fişek atmışlar. Benimkinin yanlarında galiba. Benimkinin arkasında. Benimkinin odağı var. Benimkinin orada <clears throat> daha var. Odağın arkasında atmışlar galiba arkadaşlar. <clears throat> Böyle ananın 7.62 dur olma. Ha tamam. 28 tane. Arkadaşlar kaçırdım ya.
Güzel. Şunu atalım. Tamam. Çok güzel. Tamam, sıkıntı yok abi. Arkadaşlar bu arada kar 98 falan bulursam alırım yani. Aha. Al al al. Şu yakıtı bırak. Yakıta gerek yok. Bir tane al. Tamam, şu planları kullanmam. Tamam, güzel güzel. 355 tane. İşte bu kadar ya. Sargı bezlerinin hepsini atayım. Sargı bezi almayacağım. Çünkü 4 tane kitim var. Ne yapacağım sargı bezini? Yani değil mi? Mantıklı. Ya git sargı bezi, sevmiyorum seni ya. Ben şu evlere de bakayım da fişek fişek çıkar var. Çıkması çok zor da. Şu şimdiye kadar. Şimdiye kadar diyorum. Şu ana kadar çıktı. Bir tane daha çıkarsa yani yuh diyeceğim yani. İki fişek çıkmış olacak. Lan ben buraya bakmıştım arkadaşlar. Ne yapıyorum ben ya? Şöyle içeri doğru gidelim. Ses var sanki diyecektim, yokmuş. Oh! Abi ya yok artık ya. Yok artık yani ya. Oh my god. Arkadaşlar bu arada ben neden bir tane sis alıyorum? Sis bug'ı yapıyoruz ya, yani sınırsız sis alıyor. Sis oluyor yani, gerek yok. Şu kompoyu şuna takalım. Taksana çocuğum. Ha, kompa takılmıyor değil mi lan? Bir tane iç. Bir tane daha ağrı kesici içeyim. Bombayı alalım. Bunu alınmıyor. Oğlum bir tane daha uçak geçiyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor lan? Oğlum bu ne lan? Şu ne lan? Bomba. Al şunu artık ha ya. Arkadaşlar ben buraya daha fazla bakmayacağım. Şu en sondaki garajdan araba bulup gideceğim ya. Başka yapılacak bir şey yok. Kayıttayız. Oh, kayıttayız, tamam. Abi araba yok ya. Ya araba yok, araba yok, araba yok, yok, yok.
Bu arada ben bayağı fişek buluyorum ya. Geçen de bulmuştum, M200 AVM çıkmıştı. O videosu, hatta o videoyu izlemişsinizdir mutlaka yani. Oh, aynen. Oo, çok güzel, çok güzel. Bir tane mi? Tamam. Doldur. Doldur. Tamam. Şu ortada tekli de kalsın. Tamam, şu an lootumuz mükemmel ya, mükemmel. Muko. Ananı satayım. Araba. Sen dur. Kesin kaçacak. Kaçtı ya. Kaçtı mı lan? Ha gidiyor, bak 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 gördüm. Ha bak burada. Ben. Git. Bak bak bak, hepsi burada. Ben yere yatıp sprey atacağım. Gitme be. Benim bir oraya uğramam lazım. Selamünaleyküm demem lazım. Çok güzel ya. Yılan mı yapsam ben? Arkadaşlar ben yılan yapmayı normal sevmem. Hiç sevmem, hatta nefret ederim yani. Kadarım. Abi yılan yapıyorum ya. Sevmeyenler yoruma yazsın. Ben de yazacağım çünkü sevmiyorum. İğrenç bir şey ya. Yılan yapıyoruz abi. Bu adam onlar kime sıkıyor Thompson'la? Aslında ben bunları alırım aslında bak. Yelekleri falan da gitti zaten. Ne oluyor lan? Tamam kardeşim, tamam, sakin ol. Bunlar kaçacak mı? Onların yanında bir kişi var ama arkadaşları mı işte? Bilmiyorum ki. Sürüne sürüne yavaş yavaş gidiyorum valla.
Yavaş yavaş. Sakince. Sakin sakin. Tamam. Bayağı yaklaştım onlara. Aha. Dur lan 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 ya, sakin ol koçum. Sürün abi. Açma şunu ya. Ne yapacağız? Benim bir cover'a geçmem lazım da. Aha şu. Şurası bas bas bas. Görmeyin lan. Tamam görmediler, no problem. Ben şöyle şuraya bakayım da. Ne arkaya mı kaçtı? Aa, arabayla gitti onlar herhalde. Galiba yani belki. Belki gitmişler mi bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar gitti mi bilmiyorum ama galiba gittiler. Bakayım her yere abi, yoklar. O ne lan? Aha. Arabaları burada. Bunların burada ne işi var? Ama arabaları burada oğlum. Abi buradalar. Ya buradalar yoklar ya da buradalar veya hiç göstermiyorlar abi. Sıfır şu an baksana. Görürdüm abi. Alana koşacağız ya. O arabayı almam abi. İmkansız, ben onu hayatta almam. Ya alırım da ya boş ver ya. Şu motor değil mi lan? Ha, motor. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bir olay falan olursa size haber veririm. Evet arkadaşlar, şimdi ben şurada bir yerde onun arkasında motor buldum. Motorla alana geldim. Şimdi devam ediyoruz. Aha. Yok, bu gerçek araba değil. Ses mi var? Yokmuş, tamam. No problem. Aha alandayım, sıkıntı yok, no. Problem adam mı? Yok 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 değil. Tamam. Şu adam mı? Yok değil, tamam. Ben grafikleri biraz kötüye alayım. Biraz kasma oluyor o yüzden. Tamam. Tamam. Şu an düzelmiş olması gerek. Grafikleri düşüğe aldım. Dur bir daha mı alsam? Grafikler kırı düşük. Renk. Tamam böyle işte.
Kasma niye oluyor lan? Yo. Şunu normal çekeyim. Sıradan. Aha. Aha. Oradaki gerçek vaz değil. Ben şöyle bir basayım abi. Kasma geçti galiba, bilmiyorum. Biraz geçmiş. O geçer. Fazla hareket etmeden şurada bekleyeceğim. Bakacağım ayarlara. Fikler. Bu ortada mıydı ben? Kendim oynarken. Heh, tamam. Tamam arkadaşlar, sorun yok, buldum. Ben ortadaydı bu normalde ben oynarken, yani her zaman oynadığım şekilde. Tamam, böyleyiz. Bazenleri donma oluyor. Onun nedenini çözemiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada ben 3 parmak oynuyorum. Şu eğilme, yatma, zıplama tuşlarını diğer parmağımla kullanıyorum. İşaret parmağımı sprey yönlendirmek için kullanıyorum. Diğer büyük parmağımı bunlar için, şunu gitmek için. Dürbünü de üçüncü parmağımla açıyorum. Bununla yönlendiriyorum. Mesela şu an işaret parmağımla yönlendiriyorum. Sağ elimdeki işaret parmağıyla. Parmağıyla. Aha. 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 Bu değil. Ses gelmedi. Ses gelmedi. O nasıl oldu lan? Aha aha, tamam. Önümde bir yerdeler. Şu mu lan? Oo, bunlar birbirine girdi. Bunlar birbirine girdi. Şu adam mı lan? Değil galiba, bilmiyorum. Şöyle basayım. Aha. Buralarda değil. Şu ne? Ananın. Ya arkadan geldi ya. Ya abi arkadan gelme ya. Of, bakalım şunu. 4 leş. Arkadaşların hepsi oyundan çıkmış. He, ölmüşler. AFK kalmışlar.
Benden ne loot bulmuştur bu, bak bak nasıl alıyor. Aa, bunları M200 M4. Groza'yı alır bu herif. Alır. M4'ü almaz belki. M4 diyorum. MK'yı almadı bak, MK'yı almadı. MK'yı almadı arkadaşlar adam. Elmas alamadım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Benim arkadaşımı çağırdım, o geldi. Onunla beraber oynayacağız arkadaşlar. Konuşacağız yani. Ben ona bir ses verip geliyorum videodayım diye. Evet arkadaşlar, o arkadaşım oyundan çıktı. Ben de bir el ambar açıp videoyu bitireceğim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ambar başladık. Şöyle köşeye çekeyim, rahatsız etmesin. Tamam. Arkadaşlar ambar başladık. M24 oynayacağım. Her zamanki gibi. Bombayı mal gibi attım ya. M200 mü? Alırım. Öl be kardeşim. Oo, nasıl vurdu lan beni oradan? Bunlar bir bombayı var ya, çok güzel gider aslında. Bak şimdi bak. Tut oğlum onu. Ya hayır ya. Bak onun kafası gözüküyor oradan. Ananı, bomba geldi. Bombayı gördüm. Mal bombayı öldü ya. Lan oğlum kill salın. Ya salma. Of, vuruyordum. İyi hasar yemedim. Yalnız hasar yemedim yani. Uy yedi lan. Kör kör yedi ha. Tava da alacağım. Aa! Yedi. Oğlum ikinci tavayı yedin. Ölsene, ikinci tavayı yedin. İkinci tavayı yedi, ölmedi ya. Tavaya dayanıklı. Ay kafanı yedim. Oha. Kanka bir daha göstersene. Kanka aa, aldırdım onu. Kankam be. Rinna rinna rinna. Cumarlı gör. <laughs> Göster. Bum. Aa. Yerde mi yatıyor? Yok. Ya daha anasını. Allah. Ya vurma! Şerefsiz ya. Buna var ya bombayla da alacağım. Burayı.
The blue team is in the lead.
Lan bomba. Bak şerefsiz abi. Ağzıma girmiş herif ya. Hadi oğlum bu bombaya patlasın ne olur. Bom. Ah çok uzatmışım ama. Sol taraftalar. Hepsi galiba. Lan kaç kişi? İki kişi mi ya?
Killing spree for the blue team.
Abi iki kişi sıkıcı oluyor arkadaşlar. Ben bir çıkayım. Bir daha gireceğiz.
Team match, let's go.
Başladık arkadaşlar. Oha 3 numaranın pingi var lan. Oha yani. Lan ne oluyor? Kendimi öldürdüm. Ben onu uzağa atmamış mıydım? He ben onu uzağa atmamış mıydım abi? Söylüyorum ya. Ben onu uzağa atmıştım. Rakibi daha göremedik. Of! Of! Uy! Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu neydi lan? Bak şaftım kaydı, oynayamıyorum. Lan oğlum. Çüş çüş. Ah. Göster. Göster. Uy! Of of of. Abi ne yaptım ya? Ah. No no no, çok yalnızım, çok yalnızım. Vallahi ben de çok yalnızım.
Cover me.
Bak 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 ya.
Nice shot.
Yes.
Reloading.
Allah! Rinna rinna rinna. Cumbar legal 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 ah. Ölmedim. Şansa bala ananı. Hala ölmedim.
Killing spree for the red team.
Oha ne oluyor lan? Arkadaşlar az önceki vuruşa kaç like gelir lan? Lan bir şey yapmış ha. Oğlum az önce ne yaptım lan ben? Hayatımın vuruşunu yaptım ha. Ah. Çok yakın var bir tane. Tamam abi gel. Tamam mı? Sıkma lan. Bizimkiler aldı lan. Güzel. Gel de alayım. Uy. Güzeldi bu da.
The blue team is in the lead.
Ben sıkıntı yok benimle ilgili.
Aa, nasıl vurdum? Abi cana bak ya. Oğlum quick vurdum ama. Olsun ama güzeldi aslında. Şşt, oğlum, onu da vursaydım ben yuh diyecektim. Aa, sıkma sıkma.
Cover me!
Ananı. Aa, alırsın şunu.
Killing spree for the blue team!
Alırsın hele. Bak bak. Tepede. Lan ananı. Ya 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 ya. Of. Hop şöyle atalım. Of, çok güzel bomba. Bombayı yaz köşeye. Ama güzeldi lan. Ama güzeldi lan. Hayallerim vardı oğlum benim. Şimdi şöyle şunu. Ananı bu ne? Ay ay. Gel. Ah mal. Pardon, ben malım. Malım abi ya. Ne yapıyorum ya? Herifte buz diyarı var ya. Bizimkilerin hepsi bomba yiyecek. Ananı satayım. Çekil lan. Heh. Oğlum ölmemiş Allah'tan, sıkıntı yok. Çumanın canı gitti ama benim bombadan galiba. Ay! Ama headshot. Atıyordum headshot ya. Abi ya yapma etme ama ya. Aha dur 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 dur. Köşedekini. Bum. Aa, ben vuracaktım. Sen niye vurdun ki? Tamam sakin, vallahi ben karışmadım size. Aa! Çorabını yırttım ya. Herifin çorabını yırttım, yine de vuramadım. Aa, baba baba. Çıkar oğlum o kafanı. Al. Aa.
You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Uy. Helal.
Cover me!
Helal dot numbers numbers brs brs. Oha oha, yavaş yavaş yavaş. Lan yavaş. Tamam, yapmadım. Ya. Lan dur, son bir tane leş almam lazım. Allah'ım ne olur bir tane leş. Şu bombadan koparırsak çok güzel olur. Otur. Yes. Yes, aldım be, aldım be. Aldım. Aa, vuramadım bunu. Yes yes be. İşte bu be, işte bu be. İşte bu kadar. İşte bu. MVP ben miyim lan? Değilimdir lan. Aynen değilim. Abi ne yaptım be arkadaşlar. Çok iyi oynadım bu el. Bu el M24 bayağı iyi oynadım. Pardon arkadaşlar, mesaj geldi. Abi ne yaptım ben ya? Yargı şov, yargı şov, yargı şov. Yargı şov. Yes baby. Yes baby. Yes.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyun fikirlerini yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dur bay bay yapayım lan. Şuradan. Bay bay.